Merhaba, birkaç T L. beş T L efendim. Alabilir miyim? Hemen. İçecek ne olsun efendim? Sessizlik. Para burada, buyurun. Parayı gören S K P ne yapacağını unuttu. İçecek istemiyorum. Su vereyim o zaman. Su olur. Müşteri ortalıkta yok. Geldi. Burgeriniz geliyor efendim. Ha. Lıkır lıkır su sesi. Küçük boy burgeriniz hazır. Beyefendi bu mu küçük, neyse. Teşekkürler, bu bir harika dostum. Herkes buraya bu güzel burgeri yemeye gelsin ha.
Piao, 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 piao.